altmış binden fazla er ve erbaşın terhis edilmesinin ardından Türk Silahlı Kuvvetleri yeni celp dönemine hazırlanıyor. beş Haziran'da başlayacak sevkler öncesi kışlalarda virüs tedbirleri en üst seviyeye çıkarıldı.
Bizlere emanet edilen Mehmetçiklerimizin askerlik hizmetlerini güvenli olarak yerine getirmeleri ve virüsün yayılmasını önlemek maksadıyla her türlü tedbir alınmış ve gelişmeler ışığında ilave tedbirler alınmaya devam edilecektir.
Silah altına alınacakların uyması gereken bazı kurallar var. Yükümlüler ilk olarak E-Devlet'te yer alan kovid on dokuz anketini dolduracak. Ardından da P C R testi yaptıracaklar. Milli Savunma Bakanlığı da silah altına alınacakların kışlalara güvenli ulaşımını sağlamak için irtibat noktaları oluşturacak.
Haziran celp döneminde silah altına alınacak yükümlü personelin birliklerine ulaşıncaya kadar mümkün olduğunca az kişi ile temas ederek güvenli şekilde katılış yapmaları maksadıyla garnizon komutanlıklarınca havaalanı, gar ve otogarlarda irtibat noktaları açılacaktır. İrtibat noktalarına müracaat edenler tahsis edilen araçlar ile doğrudan birliklerine ulaştırılacaktır.
Bedelli askerlik başvurusu yapanların sevkleri ise yirmi Haziran'da başlayacak.